Virüs vücuda girmiş. Haşhaşiler denilen gözü dönmüş bir gizli örgütün nice ajanlara, nice casuslara, devletin kurumları içerisine sinenler, ininize gireceğiz, ininize. Acırsanız acınacak hale.
Muhterem büyüğümüz Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye selam olsun.
Biz kaç darbeyi bertaraf etmişiz, senin ağ babalarını yenmişiz, ağ babalarını.
Cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Ya bunlar kargaları güldürür.
Poliste, yargıda bir cemaat yapılanması var mı?
Ya hayır, öyle bir şey olabilir mi? Biz memurlara falan görüşten, filan görüşten, falan anlayıştan diye bakamayız. Bakmamız da mümkün değil. Liyakat esasıyla bakıyoruz.
Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir.
Hoca Efendi her zaman olduğu gibi doğruyu söylüyor. Her şart altında.
Gurbetteki değerli hocama Ankara'dan gönül dolusu, kucak dolusu selamlar gönderiyor.
Burada gördüğümüz çocuklar, kızlarımız, oğullarımız yeni bir dünyanın müjdesiler. Bu oluşum aslında Medeniyetler İttifakı'nın da vicdanını oluşturuyor. Tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Muhterem büyüğümüz Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye selam olsun.
Ben 1975 yılından beri Hoca Efendi'yi tanıyorum. O günden beri de kendisine çok büyük bir saygım ve sevgim var. Biz onu büyük hizmetleri sebebiyle ve bugüne kadar Türkiye'ye, dünyaya kazandırdığı çok büyük hikmetler sebebiyle seviyoruz. Sonra da Başbakanımız tabii kendisinin de selamlarını, sevgilerini, iyi dileklerini iletmemi istedi. Bizden bir emirleri olur mu, bir tavsiyeleri olur mu onu da öğren dedi. Hoca Efendi bana göre siyaset üstü bir insan. Siyasete ilgisiz değil. Ama onu bir partinin dar kalıpları içerisinde veya hükümetin her yaptığına "Aa ne kadar güzel, aferin" diyecek bir yaratılışla düşünmemek lazım. Bizden daha iyi görebiliyor, daha iyi değerlendirebiliyor. Türkiye'yi ve dünyayı çok yakından takip ediyor. Buna bizzat şahit oldum. Bir defa Tayyip Erdoğan, Sayın Başbakanımızın şahsını çok seviyor. Bunu her vesileyle ifade ediyor. Onun şahsına karşı çok büyük duaları var. Onun çok büyük
Çok şükür bugün gül atmaya başladılar, onu kutlamaya başladılar.
Kendilerini ziyaret edilerek dualarını talep ettiğim muhterem Gülen Hoca Efendi'nin sizlere çok selamları var. Bu selamlarını büyük bir memnuniyetle ifade ediyorum. Ona olan sevgimizi ve selamlarımızı ileteceğiz. Rabbim hayırlı uzun ömürler versin. Himmetini âli eylesin. Memleketimizin, milletimizin üzerinden Rabbim dualarını eksik etmesin.
Söz alan AK Parti Grup Başkan Vekili Bekir Bozdağ ise Fethullah Gülen'i savundu.
Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz. Ama değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor.
Ve özellikle muhterem büyüğümüz Fethullah Gülen hocama şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olsun, var olsun. Gurbetteki değerli hocama Ankara'dan gönül dolusu, kucak dolusu selamlar gönderiyoruz.
Poliste, yargıda bir cemaat yapılanması var mı?
Ya hayır, öyle bir şey olabilir mi? Biz memurlara falan görüşten, filan görüşten, falan anlayıştan diye bakamayız. Bakmamız da mümkün değil. Liyakat esasıyla bakıyoruz.
Cemaat ele geçirmek istiyor şeklinde biliyorsunuz günlerce tartışıyor. Ne diyorsunuz bu tartışmalara?
Ben bu tartışmayı son derece absürt, son derece saçma, son derece aptalca bir tartışma olarak değerlendiriyorum. Birileri arkadaş bu memlekette bir cemaat heyulası yaratmaya çalışıyor. Şimdi ben daha önce de bir programda söylemiştim. Şimdi kar yağsa diyorlar cemaat yağdırdı. Havalar soğuk olsa bu cemaatten kaynaklandı. Birileri bir cemaat paranoyası oluşturdu. Ha.
Türkiye dört dörtlük bir düğmeye kalıyor. Peki arkasından ne oluyor? Paralel devlet devreye giriyor. Kendisini görevlendirenlerin eline verdiği reçeteyi yürürlüğe sokuyor. Ama biz kaç darbe